Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu akşam bir rüya gördük. Rüyanı bize niye anlatıyorsun hocam diyor bazı kardeşler de biz bunu bizi sevenler, rüyadan yola çıkaraktan Şeyh Nazım Kıbrisi'yi çok sevenler için hususen anlatmak istiyoruz. Bir işaret olduğunu da düşündüğümüz için anlatmak istiyoruz. Rüyamızda çok uzun da bir rüya değil, kısa. Fakat şunu özellikle beyan etmek istiyorum. Şeyh Nazım Hazretleri'nin bu Mayıs'ta Hakk'a yürüdüğü on sene olacak. Bizim belki rüyamıza bu beşinci, belki de dördüncü gelişidir Şeyh Efendi Hazretleri'nin. Rüyamızda bir otobüsün önünde ihramlı bir şekilde duruyoruz. Şeyh Nazım Hazretleri de orada ve Şeyh Nazım Hazretleri de ihramlı. Ve biz hacdaymışız. Buraya kadar olan bölümden bu sene hacca gitmemize bir işaret olarak algıladık. Allah'ın izniyle de niyetlendik. Bu sene inşallah hacca gideceğiz. Otobüse tabi biliyorsunuz orada otobüsler biraz tıklım tıklım oluyor ya. Bizim de grubumuz varmış. Biz grubumuza dedik ki siz biraz durun, Şeyh Efendi Hazretleri rahat binsin. Şeyh Efendi'nin de etrafında insanlar var. Eski derviş simaları gibi ama biz Şeyh Nazım Hazretleri'ne odaklandığımız için yandakilerin tam şekillerini bilmiyoruz yani. Şeyh Nazım Hazretleri bindiler otobüse, kalabalık. Otobüsün tam binme basamağında bir kişilik boş yer var orada. Biz de gitmek istiyoruz ama grup var ya, grup olduğu için sığamayız o bir kişilik yere diye böyle gitsek mi gitmesek mi diye biraz durduk. Bir el çıkıyor oradan, yüzünü görmüyorum yalnız. Böyle işaret yapıyor o boş yere bize. Biz yine biraz daha hani tek başıma değilim, tam tek başıma olsan geleyim ama grup var gibisinden geri durunca o el öyle bir ısrarla şey yapıyor ki gir yani oraya mutlaka diye. Ben de giriyorum rüyada onun ısrarından dolayı. Nasıl oluyorsa grupla birlikte giriyoruz içeriye. <laughs> Sığıyoruz yani. Biz şoförün yanında dururken o vites bölümü oluyor ya, orada dururken Şeyh Nazım Hazretleri de ikinci sıra koltukta oturuyor. Bize dervişlere aman Şeyh Efendi'yi rahatsız etmeyin gibisinden böyle bir ufak işaret yapıyoruz. Orada birisi Şeyh Efendi'yi rahatsız ediyor. Biraz mübarek bacağını sıkıştırıyor herhalde. Ondan sonra acıttın mı diyor Şeyh Efendi'ye. Şeyh Efendi esprili bir tarzı var ya. Şimdi ben de sana acıtacağım da gördüm <laughs> gibisinden. Kalktı yerinden ortaya geçti. Yerinde otururken biz göremiyorduk Şeyh Efendi. Ortaya geçince arada iki kişi var ama Şeyh Efendi böyle kamerayı görüyorum yani önümde. Fakat öyle güzel ki Şeyh Efendi Hazretleri, aşağıda da şurasından öpüyordum güzelliğine dayanamayıp. Orada da yani hiç adetim olmadığı halde gidip öpemediğim için arada iki kişi olduğu için böyle yaptım. <laughs> Yani bu benim hiç adetim değil böyle bir şey yapmak. Onu yaptım. Şeyh Nazım Hazretleri de aynısını o da bana yaptı böyle. Şeyh Nazım Hazretleri'nin yaptığını görünce çok şey geldi bana hani Edebe uygun değil geldi gibi geldi. Sonra hani bu hareketi niye yaptığımı anlatmak istermişçesine dedim ki hani o kadar güzelsiniz ki ondan dolayı bunu yaptım demek için çok güzelsiniz diye böyle millet de var ortada ama dudaklarımla daha çok anlaşılır bir söz. Ses gitmez kalabalıktan dolayı. Çok güzelsiniz diye böyle söyledim ben. Şeyh Nazım Hazretleri dedi, sen de dedi. <laughs> Mübarek. Ve Şeyh Nazım Hazretleri'nin hayatında hiç görmediğim bir şey, sakallarına kına yakmıştı. Şimdi burada hacca gitme işareti var inşallah, onu görüyoruz. Onun için tabii bu sıralar piyasada sıkıntılı ama <laughs> genelde böyle şeylerde davetler olduğu zaman da hep böyle bir imtihan olur. Onun için bu imtihanı göz ardı edelim inşallah. Öyle böyle bu sene varsa kardeşlerimiz gelmek isteyenler, onlar da bize katılsınlar. Daha önce söyleyenler vardı, gidelim hocam diyenler, onun için de özellikle söylüyorum. Gitmeye niyetlendiğimiz zaman da mutlaka şeytan önümüze bir şeyler çıkartır. Sağlam niyet edelim Allah'ın izniyle ve yola koyulup gidelim inşallah. Ve bu noktada da genelde çoluklar, hanımlar işte biz sen gideceksin biz ne yapacağız diye engel olmaya çalışıyorlar. Kadınlar tabii gelebiliyorsa kendileri de gelirler, ayrı bir konu. Fakat şunu bilsinler, her noktada bunu söylüyorum. Kocanız Allah yoluna gidiyorsa sakın engel olmayın. Eğer engel olursanız, bunu yani hayati tecrübem olarak söylüyorum. O Allah yoluna gitmek için engel olan kadınlara sonra kocaları başka yollara gidip çok başına belalar açıyor. Bunlar oluyor yani. Hani zamanında o zaman kadın şöyle diyor. Keşke gitseydi Allah yoluna da ben engel olmasaydım diyor yani. Çünkü kocasını geri çekemeyeceği yerlere maalesef düşürüyor ondan sonra. Allah yoluna gidiyor. Allah yoluna gidenin Allah yardımcısı olur deyip yani hanımlar da evde sabredip onlar da mükafatını alsınlar inşallah. Bu sene hacca gitmekte bir bereket, bir beşaret bekliyoruz bu rüyadan dolayı. Onun için böyle bir niyet aldık. Allah Subhanahu ve Teala hayra çıkarsın. Şeyhimizin sakallarındaki kına siyah olsaydı direkt savaş diyecektim ama kahverengi oluşundan dolayı tam ya da yakın mı manası ifade ediyor bilemiyorum ama belki de şahsi bir manası vardır. Bizim şahsımıza yönelik bir manası vardır, bilemiyorum. Allah hayra çıkarsın, hayırda buluştursun diyorum. Vesselam.